Don't speak, I'm tired. I'm tired of waiting for you. I hate, but I adore you. I leave it all alone as I go back to the basics. I'll set out.
Farklılıklarımızla birlikte dünyaya geliyoruz. Farklı geçmişlere ve inançlara sahibiz. Kimimiz daha yolun başında, kimimiz kim olduğunun farkında. Özünde hepimiz insanız. Ve sadece bu dünyaya gelerek temel haklara sahip oluyoruz. İnsan hakları. Ne yaptığımız ve kim olduğumuzdan bağımsız olarak doğduğumuz andan itibaren bu haklar hepimize ait. Başkalarının haklarına saygı duymak, uğranan ayrımcılıkların farkına varmak ve haksızlıklara karşı sesimizi yükseltmek hepimizin sorumluluğu. İnsanlık onurunu, saygınlığını ve insan olma tecrübesinin güzelliğini hep birlikte koruyabiliriz.
Efendim günaydınlar, herkese mutlu sabahlar. Burası Özgür Haber. Bendeniz Pınar Barut, karşınızdayım. Haftanın son programında, son iş gününde konuşacağımız meselelerin temeli sağlıkla ilgili. Çelişen açıklamalar, linç kültürüne adeta çanak tutmalar Bütün bunlardan bahsedeceğiz. Tabu olan, konuşamadığımız, konuşanın suç işlediğinin lanse edildiği konuları da elbette konuşacağız. Hakikaten enteresan bir dönemden geçiyoruz. Bilgi kirliliğinden tutun da sorulan soruların bile yasaklanmasının istenmesine kadar gidecek fevri, öfkeli, kişisel yapılan açıklamalar. Hepsini konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Günaydın mesajları da gelmeye başladı. Yayını paylaşalım lütfen. Sesimiz daha çok kişiye ulaşsın, daha çok kişiyle konuşalım, daha çok kişiyle görüşelim, daha çok kişiyle hasbihal edelim, fikir tartışması yapalım. Elbette ki kimsenin kimseyi linç etmediği, bir soru sordu diye tukaka etmediği bir tartışma alanı yaratabilelim. Zira eğer medeniyet seviyemizi yükselteceksek bunun olması gerekiyor. Birçok şeyi dramatize etmek, sürekli drama haline getirmek ve teknik kısmından uzaklaşmak ustaca yapılıyor. Ancak bunlara karşı da ses yükseltmek gerekiyor. Şimdi Özgür Gazete'nin manşeti gelsin. İlk önce bundan bahsedelim. Günaydın sevgili Cengiz Refikoğulları, Zarif Ülmen, Ahmet İlktaç. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Özgür Gazete'nin bugün manşetinde önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Biliyorum hepimizin özellikle bu Covid belası dolayısıyla salgınlardan, bulaşıcı hastalıklardan, ortada dolaşan yalan bilgilerden, yok aşılanmalardan, yasaklanmalardan, karantinalardan başımız döndü ve hiçbirimiz bunları duymak istemiyoruz. Bir grip salgınını dahi, herhangi bir bulaşıcı hastalığı dahi duymak, getirilmesi ihtimal dahilinde olan yasaklara uymak, daha sonra yalan olduğu ya da doğru olmadığı ortaya çıkan açıklamaları dinlemek, işte aşı gibi ya da haplar gibi farklı tedavi yöntemlerinin zorlandığı bir dönemin içine girmek istemiyor. Ama bunların tartışılması için de bizim görevimiz yapılan açıklamaları sizlere sunmak. Bir tarafta Sağlık Bakanlığı, diğer tarafta doktorlar birbiriyle çelişen açıklamalar yapıyorlar ve bu açıklamaları gündeme getirip kamuoyu yaratmak ve tartışılmasını sağlamak bizim birincil görevimiz. Şimdi son dönemlerde özellikle sosyal medyada veliler tarafından yükseltilen bir ses. Dikkat, okullarda uyuz salgını var, çocuklarımız uyuz oluyor. En basit tabiriyle nedir uyuz? Bir deri hastalığı ve sürekli bir kaşınma şikayetiyle doktora başvurmanıza sebep olan ve bulaşıcı olduğu, hatta bulaşıcılık riski çok yüksek olduğu belirtilen bir deri hastalığı. Öyle bir kaşınma işte fotoğrafları ve belirtileri var ki derinizi kanatabiliyorsunuz, farklı mikropların bulaşmasına neden olabiliyorsunuz vesaire vesaire ve tedavisi de Ailece yapılan bir tedavi. Yani siz gidiyorsunuz, doktor size uyuz teşhisi koyuyor ve sadece sizi tedavi etmiyor. O evin içerisinde birlikte yaşadığınız tüm aile bireyleri ya da kim varsa evin içinde hepsinin birlikte tedavi edildiği, biraz da tedavinin nispeten dirençli bir hastalık olduğu için uzun sürdüğü söylenen bir rahatsızlık. Peki bu söylentiler sosyal medyada dolaştı. Veliler, okul aile birlikleri okullarda salgın olduğunu söyledi. Bunun sebebinin de hademelerin yaptıkları eylemlere kulak tıkayan Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullardaki hijyeni neredeyse sıfıra indirmesi oldu ki okullardaki o pis görüntüleri <clears throat> zannediyorum hepimiz gördük, hatırlayacaksınız. Tuvaletlerden koridorlara, sınıflardan bahçeye kadar her yerden adeta çöp, mikrop ve pislik akıyor devlet okullarında ve uyuzun da bu nedenle çıktığı söyleniyor. Bunların hepsi tabii ki iddia, henüz cevaplanmamış, bilimsel olarak kanıtlanmamış iddialar. Peki bakanlık ne açıklama yaptı bu iddialar üzerine? Çıktı ve Sağlık Bakanı İzlem Gürçağ Altuğra dedi ki kesinlikle ve kesinlikle okullarımızda ya da ülkemizde bir uyuz salgını asla yoktur dedi. Sağlık Bakanlığı'nın resmi açıklaması bu yöndeydi fakat bu açıklama iddiaların sonunu getirmedi. Aksine sesler daha çok yükselmeye, Sağlık Bakanlığı'nın açıklamalarına itimat etmeyin denmeye başladı. Bunun üzerine biz de dermatoloji uzmanları, deri ve zührevi hastalıklar uzmanlarıyla konuşmak istedik ve doktorlarımızla konuştuk. Doktorların verdiği bilgiler Sağlık Bakanlığı'nın verdiği bilgilerle çelişiyor. Özellikle iki doktorumuz var. Bunlarla ilgili ben de hemen şöyle önüme açayım doktorların tam olarak ne dediklerini sizlere rahatlıkla aktarabilmek için. Çünkü çok önemli ve soracağız, biz kime inanacağız? Doktorların kendi hastaları üzerinden yaptıkları yorumlara mı yoksa Sağlık Bakanlığı'na mı? Kime inanacağız bilmiyoruz. Hemen şöyle açayım. Evet. Sağlık Bakanlığı'nın uyuz kesinlikle yoktur, böyle bir salgın yoktur açıklamasının üzerine mesela deri ve zührevi hastalıklar uzmanı Doktor Didem Mullaaziz dün konuştuk sevgili doktorumuzla ve dedi ki dikkat çekici bir şekilde son 3 yıldır poliklinik başvurularının büyük çoğunluğunu bulaşıcı paraziter bir deri hastalığı olan uyuz hastalığı oluşturuyor dedi ve kaşınma yakıntısıyla yakınmasıyla gelen hastaların, burası çok önemli, %80'i, yani bir doktor olarak kendine başvuran, kaşınma yakınmasıyla başvuran hastaların %80'inin uyuz tanısı konulan hastalar olduğunu söyledi ve hastalığın özellikle yaşlılarda ve çocuklarda çok şiddetli seyrettiğine de dikkat çekti. Ne dedi Doktor Mulla Aziz? Tanı konulmakta gecikilmesi, hastaların tedaviyi düzgün uygulayamaması ve hastalığın tedaviye dirençli olması nedeniyle bulaş çok arttı dedi. Halkımızın bu durumun bilincinde olması ve özellikle okul gibi kuaför, spor salonu, restoran, hastane, otel gibi yerlerde temkinli olması gerekiyor dedi. Bunun anlamı nedir? Sağlık Bakanlığı bunu bize açıklasın. Bir diğer doktorumuz dermatoloji doktoru Özruhan Aygın. Onun da açıklamaları aynı yönde. Bu artışın geçen seneden bu yana yaşandığını söylüyor Doktor Aygın ve vakalarda yaz aylarında bir duraksama olsa da kış aylarında tekrar yükseldiğini söylüyor. Hastalarımda artış gözlemliyorum diyor. Çok bulaşıcı bir hastalık ve okul mevsimi de olduğundan dolayı daha hızlı yayılması söz konusu diyor. Tedavisi mümkün ama uzun süreli ve tüm aileyi kapsayan bir tedavi süreci. İstatistiki bir şey söyleyemem diyor ancak bana gelen hastalarda tüm ailenin bulaştığını gözlemliyorum ama aileye kim getiriyor bu hastalığı? Çocuk okuldan mı getiriyor? Baba, anne iş yerinden mi getiriyor? Kim getiriyor bilemiyoruz diyor ama bu kaynağın da bulunması önemli. Yani velilere göre okuldan yayılıyor. Okuldan çocuk eve getiriyor uyuz hastalığını ve tüm aileye bulaştırıyor, yaşlı bireylere de. Doktorlar kaynağının bulunmasını istiyor. Bilmiyoruz kaynak nereden ama %80'i uyuz vakalarından oluşuyor hastalarımızın diyor. Şimdi Sağlık Bakanlığı'na bu konuyu tekrar gündeme getirmesi ve doğru bilgiyi, tatmin edici bilgiyi kamuoyuna açıklaması için çağrı yapıyoruz. Çünkü şöyle bir ekstra bilgimiz daha var. Doktorlarımızla konuştuğumuzda Sağlık Bakanlığı'nın kendilerini bir konuda mecbur tuttuğunu öğreniyoruz. Nedir o? Uyuz vakalarının bildirilmesi konusunda. Yani doktorlara bir talimat gidiyor Sağlık Bakanlığı'ndan. Uyuz tanısı koyduğunuz tüm hastaları resmi olarak Sağlık Bakanlığı'na bildirmek zorundasınız diye. Şimdi aslında bu iyi bir adım olarak da değerlendirilebilir. Sağlık Bakanlığı'nın kontrolü ele almak için veri topladığına işaret eder. Ama eğer bir salgın yoksa neden böyle bir zorunluluk getirildi doktorlara, uyuz vakalarını Sağlık Bakanlığı'na resmi olarak bildirmek zorundasınız diye soru işaretleriyle dolu ve Kamuoyu net bir bilgiyle aydınlatılmış değil. Tekrar soruyoruz. Uyuz salgını yoktur diyen Sağlık Bakanlığı mıdır haklı? Yoksa uyuz bulaşı arttı, hastalarımızın %80'ine, kaşıntı şikayetiyle gelen hastalarımızın %80'ine uyuz tanısı koyuyoruz ve bulaşın, vakaların arttığını görüyoruz diyen doktorlar mı? İşte bunun tartışılması, kamuoyuna tatmin edici bilgiler verilmesi gerekiyor. Çok yorgun bir kamuoyu bulaşıcı hastalıklar nedeniyle biliyorum ama gerçek bilgiye ulaşmamız her şeyden çok daha kıymetli. Şimdi sağlıktaki ilk konumuz bu. İkinci konumuz biliyorsunuz dün manşetten bir soru sorduk ve dedik ki HIV pozitif olan ya da AIDS olan kişilerin sağlık çalışanı olarak hastalara müdahale edebilmesinde bir sıkıntı var mıdır? Bu çalışanların yasal hakları nedir? Bu çalışanların müdahale edecekleri hastaların yasal hakları nedir? Neden biz kanser hastasına kanser hastası, işte verem hastasına verem hastası, efendime söyleyeyim işte ne bileyim karaciğer hastasına karaciğer hastası diyebiliyoruz? Neden HIV pozitif ya da AIDS olan birine hastalığını söyleyemiyoruz, bu konuda konuşamıyoruz? Nedir bunun sebebi? Neden toplumsal olarak bu sıkıntıyı aşamıyoruz gibi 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 birçok soru sorduk. Haklı olarak insanların bana işte HIV pozitif ya da AIDS'li birinin müdahale etmesini istemem ya da işte hatta daha da ileri gidip onun yaptığı yemeği yemek istemem, işte gittiğim restoranın mutfağında böyle bir çalışıyor istemem noktasındaki bilinçsiz bakış açısının neden hala 21. yüzyılda ve 2022 yılında değiştirilemediğini sorguladığımız zaman çok ciddi bir tepkiyle karşılaşıyoruz. Buradan söylemek lazım, bir gazetecinin görevi bir şeyleri ortaya çıkarmak için soru sormaktır. Ve eğer soruların muhatabı bunların normalleştirilmesini istiyorsa neden soruldu diye bir adeta bir linç kültürüne ön ayak noktasında olmak durumunda değildir. Eğer bir şeylerin normalleşmesini istiyorsak bunun aksine davranmak gerçekten çok abesle iştigal oluyor. Çünkü normalleştirmek demek o konuyu korkmadan, çekinmeden, cesaretle, gelecek olan tüm tepkileri göğüsleme cesareti göstererek konuşmak demektir. Bir gazeteci herhangi bir tabu olarak ilan edilmiş bir konuda soru sorduğu zaman bu kadar tukaka ediliyorsa orada bir sıkıntı var demektir.
Gerçekten dünden beri çok enteresan gelişmeler yaşanıyor. Hiçbirine de cevap verme, dünyanın hakaretini de yedik, onu da söyleyeyim. Hakaret özelden, genelden korkunç hakaretler, korkunç cümleler duyduk dünden bu yana. Üstelik bunu yapanlar kendilerine ilerici sıfatını yakıştıranlar, sağduyulu sıfatını yakıştıranlar, ancak olayları dramatik hale getirip teknik ve toplumsal boyutunu bir kenara bırakıp tamamıyla duygusal açıdan yaklaşıp bunu gündeme getirenleri de adeta tukaka etmeye, linç etmeye, edilmesine de ortam yaratmaya müsaade etme noktasındalar. Hakaretlerin çoğu da haberciliğimizle ilgiliydi. Şöyle söylemek lazım. Özellikle Kıbrıs'ın kuzeyinde havuz medyasının, yandaş medyanın bu kadar derin işbirliklerinin olduğu bir yerde korkmadan, usanmadan, dokunulmayan konulara dokunan, konuşulmayanları konuşan, tehdit edilmesine, yuhalanmasına, dışlanmasına, işte mahkemelerle, yargı eliyle korkutulma çabalarına rağmen bundan geri adım atmayan bir özgür gazete, böyle bir değer var. Ve bu kadar kolay tukaka edilmesi de hakikaten toplumun herhalde kendi ayağına sıktığı bir kurşun olarak değerlendirilebilir. Zira tüm kesimlerin, tüm dışlanmaya çalışılan, dışlanmış olan, dezavantajlı tüm kesimlerin sesi olmayı başarabilmiş bir gazeteden bahsediyoruz. İşte bu gazete çıktı dedi ki dün, sağlık çalışanları arasında HIV pozitif ve AIDS olan kişiler olduğu söyleniliyor. Ve buna çok ciddi bir tepki var. Neden toplum buna bu kadar tepki gösteriyor? Bilinçlendirme çalışmalarını mı başaramıyoruz? Topluma yeterli bilgi vermeyi mi başaramıyoruz? Neden insanların ön yargılarını kıramıyoruz? Hadi gelin bunu tartışalım dedi. Ama konu o kadar tabu haline getirilmiş ve konuyu ağzına almak isteyen, tartıştırmak isteyene öyle bir düşman gözüyle bakılmış ki ve tamamıyla kişisel bir durum var ortada. İşte ben onu tanırım, iyi insandır, ben öbürünü tanırım. Yahu bırakın insanların tercihleri, yönelimleri, cinsiyetleri, bulunduğu konum ne olursa olsun teknik bir konuyu değerlendirelim. Öyle değil mi? Yani X bir kişi olduğunda HIV virüsü taşıyan ya da AIDS olan farklı muamele edeceğiz. Y kişi olduğunda farklı muamele edeceğiz. Hani normalleştirecektik biz bu meseleyi? Niye normalleştiremiyoruz? Niye konuşmaya çalıştığımız zaman tukaka ediliyoruz? O zaman bu konuların tabu olarak kalmasını en çok siz istiyorsunuz demektir. Bu kadar ağır hakaretler, ağır ithamlar, yani haberciliğimizden tutun da kişisel karakterimize kadar, yani düşmana yapmazsınız bu açıklamaları. Gerçekten düşmana yapmazsınız. O kadar ciddi kişisel kaygılar ve baskılar altında ki bazı kesimler, yani Toplumsal açıklamalardan ziyade kişisel kaygılarla yapılan açıklamalar, hakaretler inanılır gibi değil. Ve bu kesimlerin sesinin duyurulmasında en ciddi rolü oynayan basın kuruluşlarından biri Özgür Gazete. İnsan yani olaya duygusal baksam gerçekten küstüm oynamıyorum moduna gireceğim. Ama bu kadar dramatikleştirmek, bu kadar teknikten, toplumsal durumdan uzaklaşmak inanılır gibi değil. İşin içine LGBT mi katılmıyor, işin içine homofobi mi katılmıyor? Yani olay şuradan alınıp şu taraflara bir yerlere götürülüyor. Kimse kusura bakmasın. Bazı konuları konuşmak kimsenin tek elinde değildir. Biz bilim insanı olmadığımız için soruyu soruyoruz. Yoksa bir yorum getirebiliriz. Bilim dışı açıklama yapmışız. Bilimin ne olduğunu, bu konuda ne söylediğini soran bir gazeteci nasıl bilim dışı açıklama yapabilir? Nasıl nefret söylemi yapabilir? Peki bu konuyu kapatalım. Bir daha kimse HIV virüsünü, AIDS'i konuşmasın. İşte bir restoranda, bir sağlık kurumunda, bir kamu kurumunda bu şekilde yaşayan, çalışan insanlar tukaka edilmeye, kendilerini gizlemeye, kimliklerini gizlemeye ihtiyaç duyulmasına hala razı gelsin. Aman kimse beni bilmesin diye kıyıda köşede yaşasın, intihar eğilimi olsun, morali bozulsun, toplumdan dışlandığını hissetsin ama aman biz konuşmayalım. Kimse kusura bakmasın, tabu haline siz getiriyorsunuz bu meseleyi. Bu insanların psikolojisini de siz bozuyorsunuz, bu hale getiriyorsunuz. Yani bu kadar düşman diliyle, bu kadar tukaka linç diliyle sorgulayan bir haber herhalde ancak bu kadar kötülenebilirdi. Dolayısıyla biz sormaya tüm ama tüm tepkilere rağmen tabu olan şeylerin normalleştirilmesi ve bunları yaşayan insanların toplum içerisinde daha rahat hareket edebilmesi, toplumun bilinçlenerek bu insanlara karşı ön yargılarını kırması için konuşmaya devam edeceğiz. Bu süreçler sancılıdır. Bu her zaman böyledir. Hiç dokunulmayan konulara dokunduğunuz zaman önce bir tukaka edilirsiniz, yuhalanırsınız, linç edilirsiniz ama sonra o konuyu gündeme getirmenin meyvelerini de toplarsınız. Normalleşmek böyle bir şeydir. Normalleştirmeye çalışmak süreç böyle bir şeydir. Yok hedef göstermeymiş, yok adres göstermeymiş, yok tukaka etmeymiş. Pes. Gerçekten pes. Yani daha da açık konuşsam daha da neler söyleyeceğim ama profesyonelliğimden ödün vermek istemiyorum. Yani dramatikleştirmek olayı böyle tamamıyla gerçeğinden, özünden uzaklaştırmak istemiyorum.
Ama sanıyorum bu yaşanan süreci de herkes zamanla anlayacaktır. Sebebini de, neden böyle olduğunu da. Şimdilik bu kadar söylemiş olayım. Orhan Durgun günaydınlar. Senih Hocam, Senih Çavuşoğlu günaydın. Soru sorarak, sorgulayarak hakikate ulaşılır demiş Senih Hocam. Elbette her şey sorgulanmalı, olduğu gibi bize sunulduğu gibi kabul edilmemelidir diyor. Teşekkür ediyorum. Bizler de sorgulamaya, konuşulmayanları konuşmaya, tabu olanları yıkmaya, gerekirse de tepkiyi, hakareti, linçi de göğüslemeye devam edeceğiz. Bundan da vazgeçmeyeceğimizi söyleyelim. Şimdi bugünün bir önemli diğer detayı elbette 25 Kasım. Bugün kadına yönelik şiddetle mücadele günü ve biz de bunun bir parçasıyız. Hem ben kişisel olarak hem Özgür Medya olarak, Özgür Gazete olarak bu konuda her zaman taraf olduğumuzu, tüm çalışmalara katkı koyduğumuzu söyledik, söylemeye devam edeceğiz. Bugün Kıbrıs manşetine taşıdı bugünü. Birleşmiş Milletler Kadın Ofisi'nin dün açıkladığı rakamlara göre geçtiğimiz yıl her 60 dakikada 5 kadın erkekler tarafından öldürüldü. İşte bunları konuşmaya ve bunların durdurulması için toplumun eğitilmesine ihtiyacımız olduğunu vurgulamaya devam edeceğiz. Rapora göre geçtiğimiz yıl dünya genelinde tahminen 81.100 kadın öldürüldü. Sadece bir yılda dünyada 80 binin üzerinde kadın öldürüldü. Söz konusu kadınlardan 45 bini eşleri, erkek arkadaşları ya da aile üyeleri tarafından katledildi. Son 10 yılda kadın cinayetlerinde gerileme kaydedilmediği de belirtildi. Covid-19 dönemi cinayetlerin arttığı ortaya konuldu. Şimdi tüm bu gerçekler karşımızdayken hayır, şiddet sadece kadına değil erkeğe, çoluğa, çocuğa, hayvana, doğaya var savunmasını yapmak biraz abesle iştigal olacak. Elbette şiddet hemen her yerde ve şiddet sadece fiziksel şiddet değil, psikolojik şiddet, ekonomik şiddet, sosyal şiddet hepsi var. Ancak bütün bunların içinde öne çıkan kadına karşı olan şiddeti de görmeye ve bu durumdan bir tık bir adım önde konuşmaya devam edeceğiz. Bugün Kıbrıs'ın da çok güzel mor bir manşeti vardı bugün. Geçelim Avrupa Gazetesi'ne. Lefkoşa'da itiraz, Ankara'da itaat diyor. Ne diyor bakalım. Türkiye'ye girişine izin verilmeyen Bağımsızlık Yolu Genel Sekreter Yardımcısı Münir Rahvancıoğlu Ankara'da avukatları vasıtasıyla hukuk işlemi başlattı ve itiraz dosyaladı. Meclisteki muhalefetin yapması gerekeni Bağımsızlık Yolu meclis dışından yaptı. Meclistekiler Türkiye'ye giriş yasağından buradaki kukla yönetimi sorumlu tutarken Rahvancıoğlu hesabı Ankara'ya sordu diyor Avrupa Gazetesi. Avukatlığını da Halk Evleri hukukçuları üstlendi Rahvancıoğlu'nun. Biliyorsunuz <coughs> Affedersiniz. Sorun diyoruz bunu. Gidin Avrupa Birliği'nde konuşun, Türkiye'de konuşun, Ankara'da bağırın, her yerde konuşun. Muhalif bir ciddi bir hareket başlatın. Hayır, ilk defa yargıya taşındığını görüyoruz bu işin. Sevgili Münir Rahvancıoğlu geçtiğimiz ay alınmamıştı Türkiye'ye. Şimdi bir dava dosyaladı Ankara'da. Avrupa Gazetesi'nin üst başlığında mesajı şöyle. Dünya Kupası'ndaki Katar rezaleti sahadaki oyuncuların psikolojisini de bozdu. Suudiler dünya şampiyonu Arjantin'i devirdi, Japonlar da Almanya'yı. Biz hala Türkiye karşısında 12-0 yenik durumdayız. Ah defteralı demiş Avrupa Gazetesi. Ve geçelim Yeni Düzen'e bakalım. Süre doldu, çağrı yok diyor Yeni Düzen. Asgari ücretler yasası ihlal edildi. Evet, geçtiğimiz gün Hür İş Genel Sekreteri Ali Yeltekin Damla Dabis'in konuğuydu ve sürenin dün dolacağına işaret etmişti. Yani yasaya göre Çalışma Bakanı'nın asgari ücret masasını çağırması gerekiyordu. Çağırmadı. Peki ne olacak? Yasal süre doldu. Çağrı olması halinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 15 gün içinde toplanması gerekiyordu ama toplanmadı. Bakalım bu nereye varacak? Asgari ücret masası toplanacak mı? Toplanmayacak mı? Hep birlikte izleyeceğiz. Toplanmazsa yasal sorumluluğu ne olacak? Bir yaptırımı var mı? Bunu da merak ediyoruz. Evet, günün gelişmeleri, haftanın gelişmeleri böyleydi. %90'ı memur olan bir yerde halktan pek bir şey beklememek lazım demiş Cem Er ve Asiye Beyaz da günaydın demiş. Çok teşekkür ediyorum eşlik ettiğiniz için. Haftayı yedik bitirdik ama tüm gelişmeleri aktarmaya an be an devam edeceğiz. Pazartesi günü eğer hafta sonu önemli bir gelişme, ekstra bir durum olmazsa pazartesi sabah 9.30'da tekrar görüşeceğiz. Eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Şimdilik hoşça kalın.
Don't speak, I'm tired. I'm tired of waiting for you. I hate, but I adore you. I leave it all alone as I go back to the basics.
Farklılıklarımızla birlikte dünyaya geliyoruz. Farklı geçmişlere ve inançlara sahibiz. Kimimiz daha yolun başında, kimimiz kim olduğunun farkında. Özünde hepimiz insanız. Ve sadece bu dünyaya gelerek temel haklara sahip oluyoruz. İnsan hakları. Ne yaptığımız ve kim olduğumuzdan bağımsız olarak doğduğumuz andan itibaren bu haklar hepimize ait. Başkalarının haklarına saygı duymak, uğranan ayrımcılıkların farkına varmak ve haksızlıklara karşı sesimizi yükseltmek hepimizin sorumluluğu. İnsanlık onurunu, saygınlığını ve insan olma tecrübesinin güzelliğini hep birlikte koruyabiliriz.